Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir ritim çalışması yapacağız. Hazırsak başlayalım. Ritim çalışmamızı yaparken ilk olarak bana üç tane arkadaşım eşlik edecek. Dilerseniz onları tanımayla başlayalım. İlk arkadaşım hayvanlar aleminin en iri, en büyük, upuzun bir hortumu olan... Evet, fil ve karşımızda fil. Fili gördüğümüzde çocuklar iki elimi birbirine vurarak fil, fil, fil diye ritim yapıyorum. Anlaştık mı? Harikasınız. Ve şimdi ikinci arkadaşıma geçiyorum. İkinci arkadaşım da yine hayvanlar aleminin en hareketli, en zeki, hmm, bir ipucu vereyim size. Muz yemeye bayılır. Evet, maymun ve karşımızda maymun. Maymunu gördüğümüzde çocuklar ellerimizi dizimize vuracağız ve maymun, maymun, maymun. Bravo, harikasınız. Ve üçüncü arkadaşıma geçiyorum. Üçüncü arkadaşım da yine hayvanlar aleminin hmm, aslında bir kuş olan fakat uçamayan, upuzun boyunlu, upuzun bacaklı. Evet, deve kuşu ve karşımızda deve kuşu. Deve kuşunu gördüğümüzde çocuklar ellerimizi göbeğimize getireceğiz ve deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu. Bu şekilde göbeğimize vurarak ritmimizi tamamlayacağız. Anlaştık mı? Gelin sizlerle şimdi bu yaptığımız üç ritmi tekrar ederek kısa bir alıştırma yapalım. Şimdi yanda gördüğünüz tabloda benimle birlikte bu öğrendiğimiz ritimleri tekrar edeceğiz. Dilerseniz önce tabloya bir göz atın. Şöyle neler yapacağımızı önce bir gözden geçirin. Anlaştık mı? Hadi bekliyorum. Şimdi birlikte çalışmamıza başlayalım. Hazır mısınız? Maymun, maymun, fil. Deve kuşu, fil. Maymun, maymun, deve kuşu, fil. Fil, fil, deve kuşu, fil. Maymun, maymun, deve kuşu, fil. Bravo! Hadi gelin bir çalışma daha yapalım.
Maymun, deve kuşu, deve kuşu, fil. Maymun, maymun, deve kuşu, fil. Deve kuşu, fil. Maymun, maymun, deve kuşu, fil. Bravo çocuklar, harikaydınız. Evet, şimdi birlikte Mozart'ın Türk Marşı'nı bu ritimlerle yapmaya ne dersiniz? Herkes Mozart'ın Türk Marşı'nı biliyor mu? Harikasınız. O zaman önce çok yavaş tempodan başlayalım, sonra giderek hızımızı artıralım. Anlaştık mı? Hadi başlıyoruz. Deve kuşu fil, deve kuşu fil, deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu fil. Maymun, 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 fil. Deve kuşu fil, deve kuşu fil, deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu fil. Maymun, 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 fil. Maymun, maymun, deve kuşu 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 fil. Deve kuşu fil. Deve kuşu fil. Deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu fil. Maymun, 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 deve kuşu fil. Şimdi biraz daha hızlanmaya ne dersiniz? Deve kuşu fil, deve kuşu fil, deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu fil. Maymun, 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 fil. Deve kuşu fil, deve kuşu fil, deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu fil. Maymun, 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 fil. Maymun, maymun, deve kuşu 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 fil. Deve kuşu fil, deve kuşu fil. Deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu fil. Maymun, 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 deve kuşu fil. Bravo, harikaydınız. Şimdi daha da hızlı yapmaya ne dersiniz? Hadi başlayalım.
Deve kuşu fil, deve kuşu fil, deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu fil. Maymun, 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 fil. Deve kuşu fil, deve kuşu fil, deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu fil. Maymun, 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 fil. Maymun, maymun, deve kuşu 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 fil. Deve kuşu fil, deve kuşu fil. Deve kuşu, deve kuşu, deve kuşu fil. Maymun, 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 deve kuşu fil. Bravo! Harikaydınız çocuklar. Çok güzel eşlik ettiniz bana. Hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.